Arkadaşlar, bugün Berat Baba yanımda. Berat Baba'yla Brawl Stars oynayacağız. Bu video müzikli bir video olacak. Konuşmamaya dikkat edeceğim. Şuradan bakacağım da. Arkadaşlar, sesimizi nasıl şey yapabiliyoruz? Kendi sesimizi nasıl kısıyoruz? Onu bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Her neyse, şimdi videoya geçelim. Müziğimizi de başlatalım. Konuşmak yok. Ne?
Saat kaç?
Saat mi? 12.
Oh. Bir saat var daha.
12:44. Tekrardan devam edelim arkadaşlar. Ne oldu lan bana? Korkmam. Gel. Gel gel. Eksi 6. Bunu kimden çıkartacağım lan ben? Kimden lan? Lan abi niye çıkıyorsun?
Arkadaşlar, Berat Baba gitti. Bekle, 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 bekle. Arkadaşlar, bu kutuyu da açınca video bitecek. Okşa. İncilmiş. Evet, bir şey çıkacak. Colette çıktı. Berat! Berat! Bak bana ne çıktı. Arkadaşlar, hem de o büyük mor kutudan çıktı. Arkadaşlar, şu anda bana çıkmayan bir tane kromatik var. O da şey, adı neydi onun? Lu. Evet işte ne zamandan beri böyle bir şansım var arkadaşlar. Arkadaşlar benim. Yani bak.
Kah Colette çıkar, kah o çıkar, kah bu çıkar. İşte Berat. Bu da çıktı bana. Ama ben Colette'i pek sevmiyorum arkadaşlar.
Oha. Nasıl
Çünkü bu çok iyi bir karakter değil yani. Bu çok hızlı öldürmüyor. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Kurtlar Vadisi'nin operasyon müziğiyle geldiği geçti. Her neyse. Hepinize bay bay. Colette açıldı. Kutu okşamak gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Ben bu Gale'ı, ondan sonra Surge'ü, Colette'i, sonra Nani'yi kutuları okşayarak çıkarttım. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Görüşürüz.